Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomla karşınızdayım. SSD olmayan bir hard disk ne kadar yavaş, SSD olan bir hard disk ne kadar bir hızlı açılış yapabiliyor. Özellikle laptop ya da bilgisayarınız çok yavaşladıysa, eski modelse donanımsal ufak bir değişiklikle SSD takarak 120 GB olur, 240 olabilir, paranıza göre alıp hard diskinizi ona kopyalayıp bilgisayarınıza takarsanız neler olabileceğini hep beraber görelim. Videomuzu izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Arkadaşlar şu an SSD takılı ve bilgisayarı çalıştırdık. Bakalım kaç saniyede açacak. Bu benim kızımın bilgisayarı. Gördüğünüz gibi. Bir tane internet sayfası açalım. YouTube'u yükleyelim. Gördüğünüz gibi 30 saniyenin altında bitti. Şimdi arkadaşlar aynı bilgisayarı normal hard diskle açacağım. İlk önce kapatayım. Böyle kapatamadık. Şuradan kapatayım. Bilgisayar kapandı. Samsung bir laptop arkadaşlar. Bu SSD'miz SanDisk'ti. Görünüyor mu? Şöyle yapalım. SanDisk SSD ile 30 saniyenin altında açtı. Şimdi kendi Toshiba hard diskini takacağım. Aynı programlar yüklü.
Hard diski SSD'ye kopyaladım arkadaşlar. Eğer videoyu düzenleyebilirsem onu da sizlerle paylaşacağım. Bu arada.
Kronometremizi sıfırladık ve başlat tuşuna bastık arkadaşlar. Bakalım kaç saniyede açacak. Tabi bunda şifre isteyebilir arkadaşlar. Ama öbürküsünde YouTube'u bile açtığımız zaman da hala dönüyor. Gördüğünüz gibi hard disk. SSD'nin ne kadar büyük bir faktör olduğunu, özellikle de açılışta büyük bir faktör olduğunu hep beraber şahit olduk. Farkı görmek için devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım kaç saniyede. Yaklaşık 2,5-3 dakika içinde faaliyete geçebiliyor bilgisayar bu şekilde. Öbür türlü 30 saniye içinde faaliyete geçmişti. Bir dakika oldu. Hala ekrana gelmemiş durumda. Bu hard disk 1 TB arkadaşlar. Bu SSD'miz 240 GB SSD. Gördüğünüz gibi hala oturum açma ekranı gelmedi. Şimdi gelecek. Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 dakika oldu. Hala laptopumuz açılmış durumda değil. Şu an ana ekran geldi. Alt satırlar birazdan dolacak. Hala açılmaya devam ediyor. Eğer siz de böyle bilgisayarınızın zor açılmasından şikayetiniz varsa bir tane SSD 120 GB olabilir. 240 GB olabilir. Şurada 240 GB. Çok daha hızlandırabilirsiniz bilgisayarınızı. Hala alt menü gelmedi arkadaşlar.
Bakalım kaç saniye daha sürecek. Yeni yeni şuralar geldi ve YouTube'u açacağız. Arkadaşlar Chrome'da açılmadı henüz. 3,5 dakika oldu bu arada. Chrome yavaş yavaş açılıyor. Arkadaşlar videoyu kesmeden tekrar SSD'yi takacağım. Herhangi bir sayfa açıyoruz. YouTube yüklenene kadar bakalım. 4 dakikayı doldurduk bu arada. Şu an YouTube'un sesi geliyor. Arkadaşlar yaklaşık 4 dakika, yani 9 katı fark etti. Şimdi durduruyorum. Hala devam ediyor yüklenmeye. Şunu kronometremizi sıfırladık. Bilgisayarımızı kapatacağız. Hala açmadı ki kapatalım arkadaşlar. Kronometremizi durdurmasaydık görecektik daha farklı olduğunu. Kapatıyorum arkadaşlar bilgisayarı. Bir arada da kronometremizi hazırlayalım. SSD'mizi burada. Kronometremizi buraya koydum. Şimdi kapansın arkadaşlar. Hala kapanmadı laptop. Şu an laptop kapandı. Arkadaşlar hard diskimizi çıkartıyorum. Buraya koydum. SSD'mizi takıyorum.
Şu an ekranımızı açtık. Tekrar ve başlat tuşuyla beraber kronometreyi aynı anda bastım. Bakalım şimdi kaç saniyede açacak. Bir de YouTube açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 26 saniyede açtı. Hiç durdurmuyorum arkadaşlar. Şu tarafa alayım kronometremizi. Az önce kapatması da çok uzun sürmüştü. Şimdi bakalım kaç saniyede kapatacak. 39 saniyede başladı. Ve ışık şu an hala yanıyor. Ve
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arada müthiş bir fark var. Kapanma hızı 7-8 saniye sürdü. Sizler de laptopunuza, bilgisayarınıza SSD takarak arada uçurum bir hız deneyimi kazanabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Farklı sorularınız geliyor. Onlara cevap vermeye çalışıyorum. Elimizden geldiği kadar video çekebiliyoruz. Bir de bunları toparlaması var. Çok uzun sürüyor biliyorsunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.